Çocuklarının terör örgütü PKK mensupları tarafından dağa kaçırıldığı iddiasıyla HDP Diyarbakır İl Başkanlığı önünde evlat nöbeti tutan ailelerin direnişi 868. gününde de devam ediyor.
7 yıl oğlumu görmedi, oğlumun hasretine dayanmıyor. Artık gücümüz kalmadı. Bunlar zalimdir, bunlar merhametsizdir. Biraz vicdan olsaydın, 7 yıl buradadır, biraz telefon oğlumuna ve eline verseydin, ben bilseydim hala hayattadır, hayatta değildir. Yani biz çok bir perişan bir durumdadır. Gece uykumuz gelmiyor. Artık bu sene oğlumu rüyama da gelmiyor. Artık daha ben dayanmıyorum. Lütfen oğlum sen beni görüyor diyorum oğlum. Lütfen kaç gel. Gel devlete teslim ol. Ceza yok, bir şey yok. Bu senin düşmanı değildir. Bu sen değil. Biz de gel ki kurtar. Biz de mi gel ki yak? Orası senin yeri değildir oğlum. Kaç gel bak bütün çocuklar çok gelmiş. Anaları mutlu oldu. Sen de gel anayı mutlu et oğlum. Sen bili ben sensiz dayanmıyorum oğlum. Kurban olayım sana. Kaç gel. Sen gel. Vallahi sen orada ölsen ne dünyayı ne ahiretidir. Sen kaç gel, sen ölse de sen şehit oluyor. Gel oğlum, memlekete gel, vatana gel, bayraka gel. Gel oğlum, orası Hristiyanın yeridir. Seni Amerika'nın askeri yaptı. Gel devletine asker ol. Oğlum kurban olayım sana. Gel bir kere de seni kucaklasın, öpsün, koklasın, bir yemek yapsın, sana versin, Allah canımı alsın.